Merhaba gençler, kampımızın on dokuzuncu gününde hoş geldiniz. on dokuzuncu gün, on dokuzuncu fasikül, birinci soru çözelim. İlk sorumuz felsefi bir metin. Biliyorsunuz ÖSYM iki bin yedi yılından itibaren farklı disiplinlerden sorular sormaya başladı. Bu soruda felsefe ile ilgili bir metin. Şimdi çözelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Seneca'nın felsefesiyle ilgili olamaz? Seneca, ünlü Romalı filozof. Milattan önce dört, milattan sonra altmış beş yıllar arasında yaşamış. Toplamda da altmış dokuz yetmiş yıl yaşamış ünlü filozof. Evet, Seneca aynı zamanda Roma İmparatoru Nero'nun hocasıdır. Ki bilirsiniz Roma'yı yaktığı iddia edilir fakat bu bilgi kesin değildir. Neyse, konuya gelelim. Seneca'nın kader ve ölümle ilgili iki sözü var. Onları yazacağım. Aslında parçayla ilişkili. Kader için der ki, kader seni götürüyorsa git. Gitmezsen de, yani gitmek istemezsen de seni sürükler. Yani burada kader seni götürüyorsa git derken aslında kaderi kabullen. Bir de ölümle ilgili bir sözü var. Der ki ölüm korkulacak bir şey değil. Çünkü kaçınılmazdır. Zaten kaçınılmazdır. Yani bize özetle şunu der. İç huzuru sağlayabilmek için kadere inanın ve kendinizi kadere bırakın. Aynı zamanda ölümü kabullenin. Evet, temelde bunları kabullenirseniz iç huzurunuz yerinde olur. Şimdi parçayı okuyalım. Seneca'nın felsefesine göre kendimizle kaçınılmaz olan arasında iyi bir ilişki kurarak kendimizi daha özgür hissedebiliriz. Kendimizle kaçınılmaz olan kader ve ölüm arasında iyi bir ilişki kurarak kendimizi daha özgür hissedebiliriz. Aklımız sayesinde, ki burası önemli, isteklerimiz ile gerçekliğin ne zaman çeliştiğini, bu çelişkiyi ortadan kaldırmanın mümkün olup olmadığını anlayabiliriz. Burada duralım. Bize şunu anlatıyor. Diyor ki burası gerçeklik olsun. Burası ise bizim isteklerimiz. Gerçeklik ile istekler arasındaki mesafe ne kadar fazlaysa hayal kırıklığı olma ihtimali o kadar yüksektir. Böyle değil midir zaten? Yani bizim talep ettiklerimizle olan arasındaki mesafe ne kadar fazla, yani ne kadar makul değilse hayal kırıklığına uğrama ihtimalimiz o kadar artar. Devam edelim parçayı okumaya. Bu durumda aklımız bize kaçınılmaz olana öfkeyle baş kaldırmak yerine ona boyun eğmenin daha mantıklı olduğunu söyler. Ona boyun eğmek, altını çiziyorum. Bazı şeyleri değiştirme gücümüz olmayabilir ama bunlar karşısında şu ya da bu tepkiyi vermekte özgürüz. Tepki vermekte özgürüz. Ancak kaçınılmaz olanı hemen kabullenirsek bizi öteki canlılardan ayıran özelliğimize, yani gerçek özgürlüğümüze kavuşabiliriz. Bize şunu anlatıyor. Siz kaçınılmaz olanı, kaderi ve ölümü kabullenirseniz daha özgür olursunuz. Şimdi seçeneklere bakalım. A seçeneği Duyguların iradeye hakim olması özgürleşmeyi engeller. Tam tersini alırsak irade yani akıl, mantık duyguları kontrol altına alırsa özgürleşebiliriz. Zaten parçada bize bunu anlatmış. Geçiyorum. B seçeneği şiddetli düş kırıklıkları mantıksal ölçütlere uymayan isteklerden doğar. E burada zaten aslında bunu anlatmıştım. Geçiyorum. C seçeneği akıl insana her türlü engelin üstesinden gelme bilinci kazandırır. Evet, akıl insana çeşitli engellerin üstesinden gelme bilinci kazandırabilir. Fakat her türlü engel diyerek böyle bir genelleme metinde geçmemekte. O halde cevabımız C seçeneği. D'ye bakalım. Arzular yaşamın gerçekleriyle sınırlandırılmalıdır. Evet, metinde de bize bundan bahsetmiş. Yani duygular akılla, mantıkla ki altını çizmiştik aklımız sayesinde kontrol altına alınmalı. O halde D seçeneği de söylenebilir. E seçeneği zorunlulukları kabullenmek mantıklı düşünmenin göstergesidir. Evet, metnin bütününde de zaten bize kaçınılmaz olanı kabullenin, daha özgür olun demiş. O halde cevabımız C seçeneğidir. İkinci soruyla devam edelim. Düşüncenin akışını bozan cümle sorusu. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Evet, şimdiye kadar on sekiz gün boyunca her gün bir soru çözdüm. Çünkü ÖSYM de her sınavda bir soru sordu. En azından son on yılda böyle yaptı. Şimdi parçayı okuyalım. Bitki parçalarından yapılan kaplar uzun ömürlü ve dayanıklı olmadıkları için günlük kullanım açısından işlevsel değildi. Şimdi bu cümleyi konu ve bakış açısına göre belirleyelim. Bu cümlenin konusu gördüğünüz gibi kaplar. Evet, bitki parçalarından yapılan kaplar bu cümlenin konusu. Fakat kaplara belli bir bakış açısıyla yaklaşmış. Bakış açısı ise bu kapların pek işlevsel olmadığı. İlk cümlede konumuz kaplar, bakış açısı ise bu kapların işlevsel olmadığı. Ardından gelecek bütün cümleler, yani iki, üç, dört, beş, bütün cümleler aynı konu ve aynı bakış açısıyla yazılmak zorunda. Eğer yazılmazsa anlatımın akışı ya da düşüncenin akışı bozulmuştur. ikiyi okuyalım. Yüzyıllar önce bazı sepetler çamurla sıvanarak yiyecek pişirmede ya da çeşitli sıvıları taşımada kullanılırdı. İkinci cümleye baktığımızda burada konu artık kap değil. Konu sepet. Kaptan farklı. Devam edelim. Çamurla sıvanarak yiyecek pişirmede ya da çeşitli sıvıları taşımada kullanılırdı. Konumuz sepet, bakış açısı ise onun tarihçesi. Yüzyıllar önce demiş, sepetler çamurla sıvanarak yiyecek pişirmede ya da çeşitli sıvıları taşımada kullanılırdı. O halde birinci cümle ve ikinci cümlede aslında hem konu hem de bakış açısı değişmiştir. O halde akışı ya bir ya da iki bozacaktır. Bana bunu üçüncü cümle gösterir. Üçü okuyalım. Neolitik dönemde bazı bölgelerde sepetler insanların gündelik yaşamla ilgili özel ritüellerinde önemli bir yer tutardı. Evet, üçüncü cümlede de konu yine sepet, bakış açısı ise onun tarihçesi. Çünkü Neolitik dönemden bahsetmiş. O halde ikinci cümle ve üçüncü cümle aynı konu ve aynı bakış açısıyla yazılmıştır. Dördü okuyalım. Bunun dışında sepetler ilkel toplulukların çoğunda renkleri, desenleri ve özel biçimleri sayesinde törensel amaçlarla kullanılırdı. Konumuz yine sepetler, yine onun tarihçesi. Beşi okuyalım. Daha yakın dönemlere baktığımızda ise Orta Çağ'da ve Endüstri Devrimi sırasında sepetlerin ambalaj malzemesi olarak değerlendirildiği görülür. Beşinci cümlede de konu yine sepet, bakış açısı onun tarihçesi. O halde birinci cümlede konumuz kap ve bakış açısı onun işlevsel olmadığı. Fakat iki, üç, dört ve beşinci cümlede ise konumuz sepet, bakış açısı ise onun tarihsel gelişimi ya da tarihçesi diyebiliriz. O halde birinci cümle parçanın ya da düşüncenin akışını bozmuştur. Cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü soruyla devam edelim. Bir boşluk doldurma sorusu. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bu parçanın başına hangisi gelmeli? Bakalım, parçanın girişinde bir boşluk bırakmış, sonra devam etmiş. Çünkü son birkaç yüzyıla kadar insanlar tarımla, ticaretle, bilimle ilgili gelişmeleri merak etmiş. Evet, insanlar tarımı, ticareti ve bilimi merak etmiş. Bunlarla ilgili daha fazla bilgi edinmek istemiştir. Ancak çevrelerinde tarihi yerler ise onlar için anlamsız kalmıştır. Yani tarihi yerleri merak etmemişlerdir. O zaman öncesinde bu altını çizdiğimiz bağlayıcı sözlerle ilgili aslında bir ipucu olmalı. Bağlantıyı ancak böyle kurabiliriz. Devam edelim. Ören yerleri, höyükler, anıt yapılar doğanın ilgi çekmeyen bir parçasıdır ya da bilinmeyen dönemlerin gizemini yansıtır. Söz gelişi eski Mısır'a ticaret için gelen uluslar piramitleri, heykelleri, kabartmaları görmüşler. Ama bunları yapan medeniyeti araştırmamışlardır. Yani arkeolojide daha önceki dönemlerde bir merak yoktur. Anadolu'daki Roma kentleri ne Bizansların, ne Osmanlıların, ne de buradan geçen Haçlıların ilgisini çekmiştir. Modern arkeolojinin temeli tarih, sosyoloji, etnoloji, jeoloji ve biyoloji gibi pozitif bilimlerin eski uygarlıklardan kalanları bilimsel yöntemle inceleme düşüncesiyle atılmıştır. Evet, burada altını çizeceğim bazı yerler var. Size kısaca bilgi vereyim. Mesela ören kelimesini çok duymuşsunuzdur. Ören yerleri öz Türkçe bir kelimedir. Hatta Kutadgu Bilig'de bile geçer. Örengü olarak geçer. Örengü ya da ören, yerleşim yerleri terk edildikten sonra geriye kalan kalıntılar. Aslında biz buna kısaca tarihi yerler diyebiliriz. Ören yeri için. Bir de burada etnoloji diye bir kavram var. Duymamışsınızdır belki. Halk bilimi demek. Tekrar soruya döndüğümüzde bize çünkü son birkaç yüzyıla kadar insanlar tarımla, ticaretle, bilimle ilgili gelişmeleri merak etmiş. İnsanlar bunları merak etmiş. Fakat çevrelerindeki tarihi yerler ise onlar için anlamsız kalmıştır demiş. O halde bize bu merakla ilgili ya da tarihi yerlerin daha önceki dönemlerde merak edilmediği ile ilgili bir yargı olabilir. Seçeneklere bakalım. Her dönemde uygarlıklar kendilerinden sonrakiler için araştırılmaya değer hazineler bırakmıştır demiş. Fakat devamında ise buradaki herhangi bir cümle, buradaki herhangi bir sözcükle ilgili bir bağlayıcılık yoktur. O halde geçiyorum. B seçeneği, Genel kanının aksine arkeoloji merak ve öğrenme duygusundan doğmamıştır. Yani başlangıcı, çıkışı, temeli merak ve öğrenme değildir. Devam etmiş. Çünkü son birkaç yüzyıla kadar insanlar tarımla, ticaretle, bilimle ilgili gelişmeleri merak etmiş. Fakat tarihi yerler ise onlar için anlamsız kalmıştır. Evet, B seçeneği boş bırakılan yere getirilebilir. Ama diğerlerini okuyalım. C seçeneği arkeoloji modern dünyanın bilinmeyen yüzünü araştırırken değişik bilimlerden de yararlanmıştır. Arkeoloji farklı bilimlerden yararlanmıştır demiş. Devamında ise bununla ilgili bir ipucu ya da bir bağlayıcı söz yok. O halde cevap C değil. Geçiyorum. D seçeneği kentlere sıkışan modern insanın son yıllarda doğaya ve doğal yaşama ilgisi artmıştır. Modern insanın doğaya ve doğal yaşama ilgisinin artması ile ilgili ardından gelecek cümlelerde bir bağlayıcı söz yoktur. O halde D'yi de geçiyorum. E seçeneği tarih boyunca sayısız medeniyet doğmuş. Bu süreçte bilimsel ve teknolojik ilerlemeler giderek ivme kazanmıştır. Evet, bilimsel ve teknolojik ilerlemelerden bahsetmiş. O halde buradan sonra gelecek cümlelerde yine bu bakış açısına göre devam etmeliydi. Oysa ki ardından ne demiş bize? İnsanlar tarımı, ticareti merak etmiş fakat tarihi yerleri merak etmemiştir demiş. O halde E seçeneği de gelemeyecektir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Dördüncü soruyu çözelim. Bir yardımcı düşünce sorusu. Bu parçadan hareketle aşure ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Parçayı okuyorum. Bazı yörelerimizde aşureye bereket aşı, kiminde bereket tatlısı, kiminde bereket çorbası ya da kısaca aşir denir. Burada duralım. Aşure ile ilgili ben size şöyle bir bilgi vereyim. Aşure aslında Arapça aşar yani sayı anlamındaki ondan gelir. Hatta biz bunu Muharrem ayının onuncu günü kutlarız ya da matem tutarız. Bununla ilgili farklı inançlar var. O yüzden kutlamak ya da yas tutmak dedim ben. Çünkü hem Müslümanlıkta hem Hristiyanlıkta hem de Yahudilikte aşurenin yeri var. Kimileri buna Hazreti Nuh'un gemide kalan son yiyecekleri pişirdiği yemeğin adı olarak inanır. Bazıları yani mesela Yahudiler Hazreti Musa'nın Firavundan kaçtığı, Firavundan kurtulduğu gün olarak, Şii Bektaşi inancında ise Hazreti Hüseyin'in şehit edildiği gün olarak, hatta bundan dolayı da oruç tutarlar, yas tutarlar. Fakat aşure bir yemek olmanın ötesinde aynı zamanda bir toplumu temsil eder, birliği temsil eder. Çoklukta teklik gibidir. Yani içinde farklı malzemeler vardır. Fakat her biri malzemesinin tadını korurken ortaya aslında farklı bir şey gelmiştir. Farklı bir şey çıkmıştır. Bir sentez, bir toplum. Şimdi metni okuyalım. Bazı yörelerimizde aşureye bereket aşı, bazılarında bereket tatlısı, ya da bereket çorbası ya da aşir denir. Yani farklı şekilde isimlendirilir. Devam edelim. Hem aş hem çorba hem tatlıdır. Bereketi, birliği, dirliği temsil eder. Azı aza katıp çok kılmanın, yoku var etmenin sırrı buradadır. Karıp karıştırılır, kaynatılır, piştikçe artar, arttıkça tatlanır. İkram edildikçe güzelleşir. İçine her türlü yiyecek girer ama hiçbiri diğerinin tadını bozmaz. Uyum içinde yan yana yeni bir tat oluştururlar. Aşure kabına giren her yiyecek kendi tadını da içinde saklar. İçinden çıktığı kültürün aynasıdır adeta. Çünkü bir araya gelen farklı unsurlara karşın ayrışmanın değil birleşmenin adıdır. Şimdi seçeneklere bakalım. Toplumsal bütünlüğü yansıttı. Evet, içinden çıktığı kültürün aynasıdır adeta. Çünkü bir araya gelen farklı unsurlara karşın ayrışmanın değil birleşmenin adıdır. Yani toplumsal bütünlüğü yansıttığı diyebilirim. B seçeneği paylaşıldıkça anlam kazandığı, altını çizdik zaten, ikram edildikçe güzelleşir. C seçeneği yörelere göre farklı adlar aldığı, zaten parçanın başında bereket aşı, bereket tatlısı, bereket çorbası gibi isimler alır demiş. Geçiyorum. D seçeneği malzemesinde tat uyumu arandığı. Bu kalsın bakalım. E seçeneği geleneksel yiyeceklerden olduğu. Evet, metinde zaten bazı yörelerimizde bereket aşı, bereket tatlısı, bereket çorbası gibi isimler alır. Yani geleneksel yiyeceklerdendir diyebiliriz. Fakat malzemesinde tat uyumu arandı. Böyle bir uyum aranmamıştır. Böyle bir uyum aransaydı kuru üzümün yanına nohut ya da onun yanına fasulye konmazdı. Evet, cevabımız D seçeneğidir. Beşinci soru bu videonun son sorusu, çözelim gençler. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Bilge Karasu'nun öykülerinin bir özelliği değildir? Evet, parçayı okuyorum. Bilge Karasu felsefi arka planı olan dilin imkanlarını kendince genişleten metinler yazmıştır. Yalnızlık, boşluk, tedirginlik, ölüm etrafında gezinerek imgesel, soyut bir öykü dünyası yaratmış, bazen masalların büyülü dünyasına eğilmiş, bazen de resmin, görüntünün imkanlarına. Buraya kadar dursun. Bazen masalların büyülü dünyasına eğilmiş, bazen de resmin, görüntünün imkanlarına. Devam edelim. Çağrışımsal, yoğun bir anlam arayışı içerisinde olmuştur. Beğenisi incelmiş, öyküde farklı tatlar arayan okurlara seslenmiştir. Bu nedenle öyküleri anlaşılması zor metinler olarak nitelenmiştir. Metinlerinde yaşama tuttuğu kamerayla tedirgin bir ötekinin sesini aktarmıştır. Yaşama tuttuğu kamerayla tedirgin bir ötekinin sesini aktarmıştır. Ona göre çağımız insanı ötekine karşı anlayışsız, acımasız ve yok sayıcıdır. Karasu öyküleriyle bireyin bireyi ötekileştirmesini sert şekilde eleştirmiştir. Şimdi altı çizili yerlere baktığınızda imgesel, soyut ki devamında anlaşılması zor demiş. Buradan ben onun anlamca kapalı öyküler yazdığını çıkarabilirim. Devam edelim. Yaşama tuttuğu kamera demiş. Yaşama tuttuğu kamera onun gerçekçi olduğundan söz edebilirim. Onun derken öykülerinin. Devam edelim. Bazen masalların büyülü dünyasına eğilmiş, bazen de resmin, görüntünün imkanlarına derken bir çeşitlilikten bahsetmiş diyebilirim. Farklı tatlar arayan okurlar diyerek de farklılıktan söz etmiştir diyebiliriz. Yani öykülerin özellikleri bunlardır diyebiliriz. Fakat toplumsallık denmemiştir. Bir yerde şu sizi yanıltabilir. Ona göre çağımız insanı ötekine karşı anlayışsız, acımasız ve yok sayıcıdır. Kime göre? Bilge Karasu'ya göre. Fakat öykülerinde toplumsallıktan bahsetmemiş. Devamında ise öyküleriyle bireyin bireyi ötekileştirmesini, yani bir toplumsallık yok. Bireyin bireyi ötekileştirmesini, dışlamasını, kendinden olmayanı ötekileştirmesini diyebiliriz. Yani burada bir toplumsallık değil, bireysellik vardır diyebiliriz. Cevabımız E seçeneğidir. Böylece ilk videomuzu bitirdik gençler. Kısa bir ara verelim. Birazdan devam edeceğiz.